Denizciliğimiz hükümetimiz döneminde adeta şahlanmıştır. Sessiz devrim denizlerimizin her tarafındadır. Kabotaj hatlarında yakıtın vergisinin sıfıra indirilmesi, limanlardaki vergilerin yüzde ellinin altına düşürülmesi ve nihayet şu karşıda gördüğümüz Galata rıhtımında her gün üç beş tane kruvazer tipi geminin gelip gitmesi, bunlar yapılan tedbirlerin, alınan tedbirlerin, getirilen kolaylıkların bir sonucudur. Balıkçılarımız yıllardan sonra adeta bereket gelmiş ve bırakın yakın denizlerimizde, Akdeniz'in Kuzey Afrika açıklarında avlanır hale gelmişlerdir. Diğer yandan turizm taşımacılığında, deniz turizminde çok önemli gelişmeler gözlemekteyiz. Gemi inşaatı ile ilgili hiçbir şey söylemeye lüzum yok. iki bin on yılına kadar bütün tersanelerimiz doludur. Sipariş alamamaktadır. Bunun için de biz yeni tersane yerleri tespit edip müteşebbislerimize, gemi inşacılarımıza dağıtıyoruz. Bakın Karadeniz'de Ordu Ünye ve yine Karadeniz Ereğlisi'nde, yine Trabzon'da, gelelim Yalova, Altınova sahillerinden İzmit Körfezi'ne kadar, Hersek Burnu'na kadar olan bölgede yeni tersane alanları belirledik. Küçük tekne imalathaneleri için yerler belirledik ve tahsislerini yaptık. En son olarak Karasu'da yine bir tersane yeri belirledik limanın yanında. Bunun da tahsislerini yapıyoruz. Görüldüğü gibi ülkemizde gemi inşaatından deniz taşımacılığına, denizcilik idaresinden gerek yurt içinde gerek yurt dışında idarenin gemilerin kontrolü bakımından da çok önemli bir mesafe almış bulunmaktadır. Dün de yine burada yolun üst tarafında İstanbul'la Selanik'i birleştiren günlük çalışacak yolcu treninin açılışını Yunanistan Ulaştırma Bakanı ile beraber yaptık. Ulaşımda bu hükümet iki buçuk yıl içerisinde yirmi beş yılın bütün sorunlarını çözerek geliyor.
Ve bundan sonra da bunu çözerek gelmeye devam edeceğiz. Değerli konuklar, söylenecek çok şey var. Ancak çok şey söylemekten ziyade çok şey yapmak daha önemli diyorum. Tüm denizcilerin, sizlerin ve halkımızın gösterdiği destek ve teveccühle bu ülkeye hizmet yolunda olan heyecanımız, coşkumuz artarak devam edecektir. Bunun böyle bilinmesini istiyorum. İşte İstanbul Deniz Otobüsleri, şehir hatları birleşti, güçlendi. Daha güzel hizmetler verecek. Daha güzel yeni yeni gemiler ama şehir hatlarının da bu İstanbul halkının, İstanbul'un sembolü haline gelen bu gemilerin silüetini de bozmadan, bu nostaljiyi de yaşatarak ama çağımız hız ve teknoloji çağı. Gereken hızı da vererek, konforu da vererek İstanbul halkına hizmet etmeye devam edecektir. Ben bu duygularla inşaatı Deniz Kuvvetleri İzmir Tersanesi'nde tamamlanan, tamamen yerli imalat olan bu römorkörlerimizin kıyı emniyeti ve gemi kurtarma işletmelerimize güç katacağına inanıyorum ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Daha emniyetli, daha güvenli, daha güzel çevre için, daha güzel İstanbul için her şey feda olsun. İstanbul'a ne yapsak azdır. İstanbul'a bizim borcumuz var. İstanbul'a bizim hizmet yükümlülüğümüz var. Bakınız işte Türkiye'nin yüz yıllık hayali hemen yanı başınızda İstanbul Marmaray tüp geçiş projesini başlattık geçen sene. iki bin dokuzun başından itibaren Üsküdar'dan Sirkeci'ye dört dakikada bir kıtadan başka kıtaya İstanbulluları geçireceğiz inşallah.